Devrim Yakut yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde Ankara'da doğmuştur. Tam adı Seher Devrim Yakut'tur. bin dokuz yüz doksan iki yılında Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümünden mezun oldu. bin dokuz yüz doksan dört iki bin üç yılları arasında Adana Devlet Tiyatrosu kadrosunda oyuncu olarak görev yaptı. iki bin üç yılında Ankara Devlet Tiyatrosu'na atandı. Devrim Yakut kuruculuğunu da yaptığı Adana Tiyatro Atölyesi'nde çalıştı. Bu kurumda oyunculuğun yanı sıra yapımcı ve eğitmen olarak da görev yaptı. iki bin beş yılından itibaren Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde tiyatro bölümünde temel oyunculuk dersleri vermeye başladı. iki bin yedi yılında Ankara Devlet Tiyatrosu Müdür Yardımcısı oldu. Hemen ardından iki bin yedi yılında Ankara Devlet Tiyatrosu Müdürlüğü'ne getirildi. Bu görevini iki bin sekiz yılına kadar yaptı. Devrim Yakut, Bahçeşehir Üniversitesi'nde yüksek lisans programında oyunculuk eğitimi verdi. Devrim Yakut, altı Haziran iki bin on iki tarihinde tiyatrocu Alper Kut ile evlendi. iki bin on üç yılında yayına giren, yapımcılığını Necati Akpınar'ın yaptığı, Yılmaz Erdoğan'ın yönetmenliğini yaptığı Kelebeğin Rüyası adlı filmde yer alarak Fikriye Onur karakterini canlandırmıştır. iki bin on üç yılında yönetmenliğini Selçuk Aydemir'in yaptığı Düğün Dernek filminde Ahmet Kural, Murat Cemcir, Rasim Öztekin, Barış Yıldız ile birlikte rol aldı. iki bin on beş yılında çekimleri Muğla'da yapılan ve yönetmenliğini Yılmaz Erdoğan'ın yaptığı Ekşi Elmalar adlı sinema filminde başrollerde Farah Zeynep Abdullah, Songül Öden, Şükran Ovalı'nın yanı sıra Fatih Artman, Devrim Yakut, Ersin Korkut gibi isimler rol aldı.